Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. PowerTec ürünlerinin satışına devam ediyoruz. Bu videomuzda PowerTec T R saç sakal kesim ürünü olan altı yüz modelinin tanıtımını yapacağız. Haydi hep beraber modelimizi tanıyalım. Evet, PowerTec altı yüz yedek batarya, lityum batarya, altı saat kesintisiz performans, üç saat kapasiteli diyor. İçinden yine kullanma talimatı, garanti belgesi çıkıyor içinde. Şöyle bir ufaktan bir inceleyelim. Şu şekilde T R altı yüz özellikleri burada. Şarj süresi altı sekiz saat olarak gözüküyor. Bu makineyi ben, e, altı bin beş yüz modeline benzettim işin gerçeği. Şu bölgeyi, e, gördüğünüz gibi gri kaplamalı yapmışlar. Buradan çalıştırıyorsunuz. Işığı gördüğünüz gibi burada. Sessiz güzel bir makine. Bıçak bölümü gördüğünüz gibi seramik dediğimiz bıçak bölümü yapmışlar. Bu da aynı şekilde yarım ayarlı sıfır sekizden şöyle çevirelim iki milime kadar yarım ayarlı. Ee, gördüğünüz gibi, e, bu bölge siyah, bu bölümü gri. Diğer makinelerimiz gibi aynı şekilde bıçak bölümü bu şekilde çıkan bir üründür. Şu şekilde geri oturtturalım bir. Basit çıkıyor, basit oturuyor. Ondan yana bir sıkıntısı yok. Şöyle gördüğünüz gibi adaptörü ufak. Yine içinden dört adet ana tarağı çıkıyor. Yedek bataryamız, fırçamız ve yağımız mevcut. Altından dört tane de yedek tarağı çıkıyor. Bu ürünleri arkadaşlar, e, şarjlı da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten kablosunu uzun yapıyorlar. İsterseniz şarjdayken, isterseniz bataryalı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir şarja takacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kırmızı ışığı yanıyor. Dolduktan sonra yeşile dönüyor mu? Bu konu hakkında bir bilgim yok. E, ama şöyle de gösterebiliriz. Siz bu ürünü kullanıyorsunuz. Bataryanız bitti. Bataryanızı değiştirdiniz. Bunu kablolu kullanmayacaksınız. Mesela işte priz yakınınızda değil. Bu şekilde, e, makine olmadan da zaten şu şekilde şarja taktığınızda gördüğünüz gibi bataryanın da burada ekstradan kırmızı ışığı yanıyor. Bu ürünü ben, e, altı bin beş yüz modeline benzetmişler. Ben öyle benzetiyorum gerçi. altı bin beş yüz modeli çelik bıçaklı.
E, bu da seramik dediğimiz <clears throat> bıçak tarzında yapılmış. Güzel, ele oturuyor, hafif bir makine. altı bin beş yüz bu modele göre biraz daha e, ağır bir makine ama bu daha hafif bir makine. E, pilleri gördüğünüz gibi lityum batarya olarak geçiyor. Gayet güzel, kullanışlı, e, tavsiye edilir mi? Edilir. Tek kademe hız ayarlı, onu da atlamayalım, söyleyelim. E, altı bin beş yüz değil de üç bin iki yüz, altı bin beş yüzde var mıydı hatırlayamadım ama üç bin iki yüz çift hız kademelidir. Bu tek hız, hız kademeli. Gayet güzel, kullanışlı. Bu ürünü de e, tavsiye eder miyiz? Ederiz. Memnun kalacağınız e, ama berberler olsun ama ev tıraşlarında olsun. E, gayet memnun kalacağınız bir üründür. Instagram sayfamızdan satışlarımız devam ediyor. Bizleri oradan takip edip oradan bilgi alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.